Boom! Sürpriz! Ve işte gerçek hediye. Şşş! Şimdi sürpriz! İyi ki doğdun Merve. İşte doğum günü pastan. Doğum günü burgerin daha doğrusu. Mayalı hamurdan büyük bir ekmek yapalım. yüz seksen derecede elli dakika fırınlayalım. Köfte için bir kilo kıymayla dört yumurtayı karıştıralım. Tuz ve karabiber ekleyelim. Köfteyi iki yüz derecede elli dakika pişirelim. Hazırladığımız ekmeği keselim. Burger sosuyla kaplayalım. Marul koyalım. Ve köfte. Bir kat daha sos ekleyelim. Ve etrafına soğan halkaları yerleştirelim. Bir kat domates ekleyelim. Peynir dilimleri, bir kat daha marul ve ekmeğin üst kısmını koyalım. Üzerini yağla kaplayalım ve susam serpelim. Merve sağlıklı bir diyette. Bu yüzden tatlı yiyemiyor. Bu yüzden arkadaşları ona sürpriz yaptı. Pasta yerine en sevdiği hamburgeri almışlar. Hmm, fena değil. İnanılmaz bir hediye. Başka kim alışılmadık hediyeler aldı? Hadi tüm şaka hediyelerimizi hatırlayalım. Berkay bir keresinde bir partiye davet edildi. Mükemmel. Kostüm partisi mi? Bu daha da iyi. Ama kıyafet kurallarına göre Elsa gibi görünmem gerekiyor. Sorun değil. İşte peri masalı kostümüm geldi. Hazır ol Arendelle. Elsa geliyor. Hay aksi. Görünüşe göre bu partide kostüm giymiş tek kişi benim. Bir şakaya kandın Elsa adam. Aldırma. Arkadaşlarımız bir keresinde bir jöle hediyesi için neredeyse kavga ediyorlardı. Gizem bebeğim için yazan notun olduğuna eminim. Ve Merve de böyle jöle hediyenin ona ait olduğundan emin. Jöle tozunun üzerine kaynar su koyalım.
Karıştıralım. Silikon bir kek kalıbına ilk kat jöleyi dökelim. Donması için buzdolabına koyalım. Silikon bir unicorn anahtarlığını streç filmle kaplayalım. Sertleşmiş jölenin üzerine koyalım ve farklı aromalarda jöleler ekleyelim. Donmaya bırakalım. Son kat jöleyi ekleyelim. Sertleşmiş jöleyi kalıptan çıkaralım. Jöle kavgası başlıyor. Hadi ama hediyemi geri ver. Hayır, o benim. Hey, dur hemen. Yetişkinler çok garip. Burada bebeğim için yazıyor. Bu hediye aslında bana ait. Bir keresinde Toprak ve Tin de bir hediye paylaşamamışlardı. Bu kutuda ne var merak ediyorum. Yaşasın! Kulaklıklar. İki paket Nutella Go'yu bir saç tacının yanlarına silikonlayalım. Silikon bir kılıf içindeki kulaklıkları büyük bir kutunun dibine yerleştirelim. Biraz para ekleyelim. Paketleme dolgusuyla kaplayalım. Nutella kulaklıkları en üste yerleştirelim. Kutuyu bir hediye paketi yapalım. Ciddi bir kavga patlak veriyor. Dört kulak var ve sadece bir kulaklık var. Tin'in Nutella kulaklıkları almasına izin vereceğim. Ama Toprak gerçek bir hediye alıyor. Yaşasın. Bu bir para bonusu. Nutella'nı dinlemeyi bırak. İşte burada zenginlik. Bir keresinde gerçek bir kutu bulmacası aldım. Kim o? Ah, bir hediye. Peki içinde ne var? Kutunun içinde başka kutular var. Önce hangisini açsam? Çok fazla sürpriz var. Ah, burada bir kutu daha var. Ve bu boş. Ama içinde bir şey var. Biliyordum. Yaşasın. Bu bilet benim ödülüm. Tatile çıkıyorum. Tüm bu kutuları açmak buna değdi.
Şirin bir kız için şirin bir hediye. Sürprizlere bayılırım. İçinde ne var? Bir kraft kutusunun dibine çikolata yerleştirelim. Üstüne paketleme dolgusu ekleyelim. Ve hazır noodle koyalım. Noodle'ların yağlarını ve baharatlarını küçük şişelere koyalım. Tıpalarla kapatalım ve onları kutuya koyalım. Bir kurdeleyle kutuyu süsleyelim ve bir etiketle. Bakalım, bu gerçekten hazır noodle mı? Bununla ne yapmalıyım? Yemeli miyim? Ay, hiç lezzetli değil. Bir dakika. Burada başka bir şey daha var. Çikolata. Bu çok daha romantik. Merve bir keresinde kahvaltısında bir hediye aldı. Berkay bir doğum günü kızı için kahvaltıdan daha büyük bir şey hazırlıyor. Bir sürpriz. Çünkü bu pankeklerin içinde bir sır var. Klasik tarife uyarak pankekler pişirelim. Bir sürü yapalım. Birkaç pankeke delik açmak için bir bardak kullanalım. Küpeleri kadife bir keseye koyalım. Ve keseyi kilitli poşete koyalım. Ortası kesilmiş pankekleri yığının ortasına yerleştirelim. Hediyeyi içine koyalım. Kestiğimiz bir parçayla kapatalım. Üstüne kesilmemiş pankekleri ekleyelim. Ve işte geldi. Tadına bak. Merve pankekleri bir bulmaca gibi ayırıyor. Bu bir tatlı bulmacası mı? Vay canına! İçinde gizli bir hediye var. Bu çok şirin. Şuna bak. Pankeklerin içinde küpeler. İnanılmaz. Aynaya koşacağım. Zavallı Berkay bir teşekkür yerine kendi pankeklerini alıyor. Ve Sinem bir keresinde çok fazla kutlama mesajı aldı. Ah, bu ses de ne? Sinem sürprizinin üzerinde oturdu. Balonda saklı bir kutlama mesajı. Bir balonun içine sim koyalım. İçine bir kutlama notu ekleyelim. Balonu patlatalım. Balonlar her yerde. Beni patlat ve kutlama mesajını al. Bu çok şirin. Çantamda da mı bir balon var?
Yine bir kutlama mesajı. Yaşasın! Sinem bir kafeye geliyor ve bir kutu fal kurabiyesi onu bekliyor. Üç yumurta akını mikserle çırpalım. yüz gram pudra şekeri koyalım. Çırpmaya devam edelim. yüz gram un ekleyelim ve elli gram eritilmiş tereyağı. Hamur haline getirelim. Bir yağlı kağıdın üzerine kurşun kalemle daireler çizelim. Daireleri doldurmak için hamuru uygulayalım. yüz seksen derecede beş dakika pişirelim. Fal kağıtlarını rulo yapalım. Kurabiyeleri kağıttan çıkaralım. Notu üzerine koyalım. Gıda simi ekleyelim. Ve hala sıcakken katlayalım. Klasik bir fal kurabiyesi şekli verelim. Kurabiyeleri hediye dolu bir kutuya yerleştirelim. Bir kurdeleyle süsleyelim. Yine mi sim? Ne sürpriz ama. Sürpriz! Bence bugün bu kadar sim ve kutlama yeterli. Üzgünüm Merve, gidiyoruz. Ama işte hediyemiz. Bir buket örgü ipi mi? Yaşlı bir kadına mı benziyorum? Ahşap şişleri akrilik boyayla renklendirelim. Renkli örgü ipliği yumakları alalım. Yumakların içine makyaj malzemeleri gizleyelim. Şişlere geçirelim. Bir buket şekli verelim. Şişleri bantla sabitleyelim. Şeffaf ambalaj kağıdıyla paketleyelim. Kurdeleyle süsleyelim. Ve işte benden bir hediye. Bu paralar için bir süpürge. Yapabildiğin kadar çok para süpür. Şeffaf bir ambalaj kağıdına yağlı kağıt iliştirelim. Çift taraflı bant kullanalım. Yağlı kağıdı yenilebilir yapıştırıcıyla kaplayalım ve gıda boyasıyla şeker kağıdı üzerine basılmış yenilebilir paralar yapıştıralım. Paraları bir süpürgeye yapıştıralım. Bir çikolata ekleyelim. Çıkarılabilir çift taraflı bant kullanalım. Süpürgeyi hediye paketine saralım. Bir kurdele bağlayalım. Bir etiketle süsleyelim.
Cansu'nun da alışılmadık bir hediyesi var. Bunlar sihirli unicorn gazları. Kilitli bir poşete şişirmek için bir pipet kullanalım. Dikkatlice kapatalım. Hafifçe ısıtılmış silikonla bir etiket yapıştıralım. Misafirler gitti. Her şeyi temizleme vakti. Ah, bir sürü kırıntı var. Şimdi bir süpürge kullanışlı olacak. İlk defa doğum günüm için süpürge alıyorum. Bakalım burada ne saklı? Vay canına, şekerlemeler var. Zenginliği çekmesi için birkaç banknot yiyeceğim ve parti sonrası dağınıklığını temizlemek için süpürgeyi kullanacağım. Merve yanlışlıkla sıra dışı hediyesinin üzerine oturuyor. Aa, neyse ki yırtılmamış. Unicorn gazlarının neler yapabileceğini asla bilemezsin. Peki buketimde ne var? Şu ipliği açalım. Görünüşe göre içinde bir şey var. Sadece ipliği çözmem gerek. Bu bir makyaj seti. Bu gelmiş geçmiş en kreatif hediye paketi. Hediyelerimizi sevdiniz mi? Siz arkadaşlarınıza doğum günlerine nasıl şakalar yaparsınız yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni hediye fikirlerini kaçırmazsınız.